Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Standoff oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Standoff'ta asker yarışı yapacağız. Sadece. Arkadaşlar eğer Standoff'un daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Like'ınızı alırız. Arkadaşlar daha yeni başlamıyorum. Arkadaşlar yakında ekip kurulacak. Şimdi nereden kurmazsın falan derseniz yakında kurulacak. PUBG'den buluyoruz. Bir tane buldum. Geriye birkaç kişi kaldı, iki kişi. Hı hı. Abi adamda dürbünlü var. Ben ne yapayım yani? Manyaklar. Ben bir tane silah bıraksaydın ha. Yeni silahımıza geçtik. UMP. UMP ile güzel oynuyoruz PUBG'den. Tamam. Tır. Şuradan. Oha adam bana headshot attı lan. Çinli lan. Oo Çinliye dikkat edek. Bakın headshot yemeyin. Oha öl lan. Oo ölümsüz arkadaşlar. Ha onu öldürdüm. Silah geçtik mi? Tamam öldü. Değiştir hemen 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 değiştir. Nasıl öldüreceğim şimdi ben bunu?
Abi bizim takım yiyor ya. Çok pis yiyor. Ben tek başıma olsam aslında bir şey olmaz da. Yemem de. Hiç. Bizim takım çok sıkıntı arkadaşlar. Yoksa headshot yemem ben. Bakın ta adamlar önceden başlamıştı. Ölmeyin lan. Lan benim kilimi ne çalıyorsunuz? Lan abi çok pis yiyorsunuz ya. Ha şimdi en güzel bok gibi silaha geldik ya. Abi ben hiç headshot oynayamıyorum. Adam da ayı gibi silah var. Ben ne yapayım ya? Abi sakın Çinli ölmeyin ha. Çinli ölen bittik ya. Lan hadi. Abi ölmüyor ya. Ölmüyor, ölmüyor adam. Abi dürbünü açsam şimdi sıkıntı bir. Oha bacağına sıktım. Bizim takımdan değil mi? Tamam geçen. Abi Çinli ölmeyin ya. Abi bizim takım çok pis ölüyor ya. Ya ben hiç ölmem şu anda ya aslında. Çinli'yi hiç ölmem. Bakın kumun. Ha. Evet bizim takım tam bir gerizekalı ya. Çinli'ye mi öldüm? Yo Çinli ölmedim ben. Ha Çinli öldürmüş. Abi nerede adamlar? Hiç gözükmüyorlar ki. Kaç kişi öldürmüşüm? 12 kişi. Ama güzel öldürmüşüz ha. Ama ben baştan başlamadım ki. Adamlar ta silah moduna gelmişlerdi. Ben ne yapayım artık? Geçelim bari hadi. Hadi reklam vermeyin. Sakın reklam verme. Allah rızası için reklam verme. Zaten adam akıllı bir şey değil. Bunun Standoff 2'si çok güzel ya. Niye onu indirmediysem. Vallahi haritaları unuttum ya.
Bekleyen bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar başka oyunların gelmesini istiyorsanız yani böyle CSGO'ya benzer oyunlar. Hangi oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben getiririm sizin için. Hiç sıkıntı etmeyin. Yani hangisi olursa olsun indiririm. Bu mu? Buna geçmek istemiyorum. Chat'e bir şey yazmak istemiyorum. Lan hadi be. Ama etrafımı sardılar ya. Ne yapayım? Abi çok kişi ya. Çok adam kaynıyor burası. Ya abi burası nere ya? İlla ki şuraya vermişsiniz. Ha, oraya hiç ki vermediniz. Herkes geldi değil mi? Tamam. Bitti herkes o zaman. Birinci sırada ilerliyoruz ama herhangi bir durumda biteriz. Lan abi ya. Seni mi bekleyeceğim ya? Senin gibi silahına tüküreyim ya. Ya abi ya. Adam o. Ya yeni silah geldi diyor. Ha biz sıkamıyoruz yani. Çinli mi geldi yine? Bitti. Lan nasıl ölmez adam? Ya şu silah doldurma şeyleri var ya, çok sıkıntı ha. Doldurana kadar işim bitiyor. Oy mermi masken doldurdum ha. Oy 10 canda. 10 canda. Of çok pis aldı. Bu Çinli güzel oynuyor ha. Bu sıkıntı, bu adam biraz sıkıntı eder. Biz kapatın şuraya ya. Çok pis sıkıyor galiba bu. Oha ölümsüz, ölümsüz lan ha. Almışım lan. E ben de ölmüyor, ölmüyor gözüktü.
Bitti. Ana ben almadım ya. Yo, ben mi aldım? Geldi. Bitti. Aldım. Orası sizde ha. Oraya alırsanız bittiler. Selamun aleyküm. Adam da aleyküm selam dedi. Abi çok uzağa vermeyin. Allah rızası için. Arkadan. Tamam, al bunu. Tamam, hemen dürbünümüz. Bu dürbün sıkıntı ya biraz. Burası Arapça, evet Arapça. Mısır mı lan bu yoksa? Arkadan adam yok. Bakın sakın öldürmeyin ha. Uy, headshot. Dürbünlü bir silah sıkıntı eder. Oha, oradan ta buraya nasıl yetiştim ben ya? Abi ben hiç keskin nişancı silahlarıyla oynayamıyorum ya. Oha, aldım. Aldım, hadi hadi, silah değişti yine. Abi ben bu keskin nişancı silahlarıyla oynuyorum. Hem de bu çok silah. Yani bir sıkıyorsun değiştireceksin 2 saat. Abi şuradan geleceğim ben. Adamları arkalayacağım. Ne yapıyorum? Abi herkes silahlı moduna geçti değil mi? Anam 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 anam, bir dakika. Öldü mü? Lan adam yok. Nereye sıkıyorsunuz? Gerizekalılar. Anam. Abi çok sıkıntılı bir silah ya. Ben bu silahı hayatımda hiç sevmiyorum ya. Lan bunu nasıl alayım ben? Abi çok rezil bir silah. Bu silahla hiç oynayamıyorum ben. Adam nasıl aldı ya? Ben... Arkacılar ya. Arkacılar ya. He. Abi hiç sevmediğim bir silah geldi ya. Puh, Allah sizin bin belanızı versin değil mi?
Tek canlı oynayabilecek miyim ben ya? Abi yok, alınmaz alınmaz abi. Oha. Çinli mi lan o yoksa? Vallahi Çinliyse var ya, adam çok güzel oynuyor. Lan çok yavaş koşuluyor abi. Abi ben böyle asker yarışlarını fazla sevmiyorum. Yani sevsem de şu dürbünler gelmesin bari. Aynı silahtan 1500 kere vermişler ya. Doğdu hadi. Kafadan vurmam lazım. Lan bana bırakın, zaten sizin silahınız çok kötü. Her şey benim elimde ya. Beni alma, beni alma. Yok abi, hiç oynayamıyorum. Lan işte ölmedi ya. Aha, aldım. Aldım, evet, aldım aldım aldım. Çok güzel. Tamam, çok güzel aldım. Hadi abi ikinci olmayayım da ama şu bizim gerizekalı takım ölüyor ya. Çok sıkıntı ya. Ya abi ben ölmem aslında ya. Aldım arkadan. Al. Abi nasıl bunlar şeyler ya? Ölmeyin ölmeyin sakın ha. Hadi bir vur. Allah sizin bin belanızı versin değil mi ya? Ya abi ölmeyin diyorum. Ölmeyin diyorum ya. Ya bana bırakın bari ya. Yok, hiç akıllarına getirmiyorlar ya. Yok abi, çıkacağız. Bir tane arkadaşlar bayrak yakala yapalım. Sonra videoyu bitirek. Yok yok yok, çık çık hemen, burası çok sıkıntı. Hemen hemen hemen. Tabancayla oynuyorum ya. Lan tabancayla var ya. Tabancayla öldürürüm var ya. Bunlar gerizekalı, tamam. Yok bunlar tam gerizekalı ha. Yok bunlar gerizekalı olduğu anlaşıldı çünkü. Silahım var mı ki fazla?
Bitti arkadaşlar maç. Hop. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.